İstanbul Taksim'deki Gezi Parkı olaylarıyla ilgili olarak Amerikan yönetiminden bir açıklama daha geldi sayın seyirciler. Beyaz Saray'dan yapılan yazılı açıklamada tüm taraflar durumu yatıştırmaya çağrıldı. Beyaz Saray açıklamasında Türkiye'nin uzun süreli istikrarı, güvenliği ve refahını en iyi şekilde garanti altına almanın yolunun ifade, toplanma ve dernek kurma gibi temel özgürlüklerin desteklenmesinden geçtiğine işaret edildi. Yazılı açıklamada barışçı halk gösterilerinin demokratik ifadenin bir parçası olduğu kaydedildi. Beyaz Saray açıklamasında ayrıca güvenlik güçlerinin itidalli davranacağını ve tüm tarafların durumu yatıştırmak için çalışmaya devam edeceğini umuyoruz ifadesine yer verildi. Evet, bültenimizin başında aktardık sevgili seyirciler. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan Fas Ceza